Hepinize merhabalar arkadaşlar. Canımız Dayak İstiyor kanalına hoş geldiniz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M S P ikide sahte V I P hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar, e, bunun için oyuna yeni başlamanız gerekiyor ya da kendinize yeni bir hesap kurmanız gerekiyor. İlk önce arkadaşlar, e, kendi karakterimizi yaratıyoruz ve, e, hemen iki dakika şurada kullanıcı adımızı sahte V I P'miş gibi nasıl olması gerekiyorsa artık ben size onu öğreteceğim. Kodu içime fesat şeyler girdi, neyse. Sonra da hemen şey yapacağım. Size nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle şuraya geliyorsunuz ve şurada bir iki butonu var. Onun ikincisinin için oraya tıklıyorsunuz. Küçüktür işareti koyuyoruz. Color yazıyoruz. Evet, color. Ve sonra eşittir koyuyoruz. Ve sonra rengimizi yazıyoruz. Ben, em, şey yapmak istiyorum. Sarı isim olsun istiyorum. Bu yüzden yok ya, ya da sarı olmasın. Yine benim şey tut. İyiyim yani. Em, sonra adınız artık ne olacaksa yani İngilizce rengimizi yazacağız. Sonra adımızı yazacağız. Neyse, yellow olsun. Şimdi ben size gösteriyorum sonuçta. Bu benim gerçek hesabım değil. Şunu şöyle alalım. Yellow yazıyoruz. Yellow. Sonra da ismimizi yazıyoruz. Ben ismimi hemen yazayım. Adımı ne olsun? Benim ne olsun? Canım. <laughs> Canım. Canım olsun adım. Canımız olsun. Ay. Heh. Şeyi unuttuk kız. Hı, şunu unuttuk. Sonra adım canımız olsun. Canımız. Tamam. Ve ne oluyor? Canımızı yazdık. Şimdi şöyle devam diyoruz. Ve bakalım gerçekten karakterimiz bitmiş gibi gözükecek mi? Evet. Şimdi ben o yüklensin şu oyun, geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu bla blaları falan geçsem.
<sighs> Bakacağım, gözükmüyor. Gözükmüyor. Tamam. Gerçekten olmuş. Bakın. İsmime bakın. Evet arkadaşlar, hilemiz gerçekten tutmuş. Yalnız şöyle bir sorun var. Şöyle sahte bir olduğu anlaşılıyor. Şöyle şuradan kod gözüküyor isme dokunduğunuzda ama yani bence çok da önemli değil. Sonuçta oldu yani. Tamam, oldu. Oldu, oldu, oldu. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdi siz de bu kolay kolay kolayın da ötesi hile yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yalnız size şöyle bir tavsiyem var. Bence <clears throat> V I P'ler çok ucuz. Benim ailem izin verse ben de alırdım yani. Bence o yüzden emekle alabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ben sadece göstermelik yaptım bu videoyu. Yani ben bunu öneririm. Yine de kullanırsanız da kolay bir yöntem. Yine de kendi emeğinizle almak daha iyi diyelim. Görüşürüz.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.